Selamun aleyküm mümin kardeşlerim. Rabbimin doksan dokuz adının soyu hürmetine bugün sizlere evrim kavramını çürütecek protein mucizesi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Proteinler katlanabilmesi için diğer proteinlere yani şaperona ihtiyaçları vardır. Bilim dünyasında en çok incelenen H S P yetmiş şaperon proteini protein molekülleriyle birleşerek tam doğru şekilde katlanmasını sağlar. Katlanan bu proteinler canlılık moleküllerini devam ettirebilmesi için bu proteinlerin yardımlarına ihtiyaçları vardır. Aksi halde canlılığını yitirir. Ateistlerin en büyük inancı olan Big Bang patlaması sonucu oluşan protein aslında canlılığını hemen yitirir. Proteinin canlılığı koruması için diğer proteinlere ihtiyacı vardır. Allah-u Teala'nın bütün proteinlerini yaratmış, protein canlı ihtiyacı olan tüm moleküler yapıyı karşılamıştır. Elhamdülillah. Proteinlerin oluşma süreçlerini anlatacağım kardeşlerim. Tek proteinin oluşması için D N A katmanları gerekir. Proteinler olmadan D N A'lar oluşmaz. D N A'lar olmadan proteinler canlılığını yitirir. Protein katmanları olmadan protein canlılığını korumaz. Proteinlerin ihtiyacı olan şaperonların bir tanesi eksik olursa protein canlılığını korumaz. Ribozom ve R N A olmadan proteinlerin canlılığını korumaz. Elhamdülillah Allah-u Teala ne güzel yaratmış. Şu maddelerden bile anlayacağımız üzere mümin kardeşlerim, proteinlerin oluşması ve canlılığını koruması için diğer proteinlere ihtiyaçları vardır. Bu proteinlerin tesadüf sonucu ortaya çıkmaz. Ancak bir yaratanın yaratmasıyla oluşur. Kafanıza takılan sorularda her zaman bana ulaşabilirsiniz mümin kardeşlerim. Yorum bölümünde yorum ekleyebilir, eksik olan bölümlerimizi bize bilgilendirebilir, bizleri eleştirebilirsiniz. Her zaman sizlere kapımız açıktır. Allah'ın selamı ve rızası üzerinize olsun. Allah'a emanet olun inşallah.